Bu ne be ya? Japon askeri gibi. Şapkalık şoför mü kaldı affedersiniz yani? Vallahi bunun tamiri ziyandır. Ben bunu sökeyim, yenisini takayım. En az beş yılı var. Kardeşim bak, biz burada kiracıyız. Yeni taşındık. Sen şimdi on tamir et, Fazla masraf çıkartma bize. Ah canım Allah'ım be ya. Bak benden garanti veriyorum. Sen beş yıldan fazla oturursun Onlarca yıl bu mahallede otursun. Çok güzel mahalledir bizim mahalle be ya. Kimse kimseyi burnuna sokmaz. Ha. Şimdi sen onu tamir et. Biz düşünelim. Şimdilik olsun da. Tamam, oldu. Ama günah benden gitti bak. Hadi <laughs> <Ay>, bakalım <süre. gülüyor> Şeye, o boru çıkıyor. O borusu çıkar orada. Ha. Şurada. Şurada. Allah! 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 kapat. Allah! kapat. Allah! kapat. Allah! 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 Baba İsmail'in kafası. Bacıyı sıkıştı. Koş. Ah. Usla, nasıl soktur o koca kafanı kadar ya? Ben sana demiyor muyum be ya? Her yeri burnunu sokma diye sen kafanı kokmuşsun bacaya be ya. Ya çıkarsana da kafasını boğulacak. Boğulursa boğulsun be ya. Ah. Çıraklık ders almak demektir. Ders vereceğini çıkarsana çocuğu deli. Hiçbir yerine dokunamam ben onun. Vallahi daha yeni çıraktır sigortasını bile ödemedik yani. Ben dokunamam. Ne demek dokunamam? Ne demek dokunamam? Çıkar kafasını al götür çırağını hadi. Gel, ben onu öyle çekiştirirken ya bu oyunu çıtıp da Ondan sonra bütün sorumluluk bana. Ben sorumlu değilim ki ya. Şefkat verdi bunu benim yanıma. Onun keyfini şefkattir. Ben gidip şefkati çağırayım ben. Ha nereye gidiyorsun? Gel çıkarsın. Bir dakika, bir dakika. Aa bu arada siz böyle mukayyet olun. Gıpraşmasın öyle. Vallahi boynu kırar bu ya. Gerizek kaldı. <laughs> ah boz <Ş> kıra. <laughs> şefkat. Şefkat. Ha, ne şimdi ya? Ha, ne oldu lan? Lama mı düştü? İsmail'in başı sıkıştı. Baca deliğine. <laughs> yeni mini çıkartamayız yeni komşunun evinde. Madem sen kefil gel çıkar hadi. Ben nerede kefilim oğlum? Yok o kefil. Muhtar gelsin. Vallahi ben tanımam muhtarı falan. Sen yarın da verdin çırak olarak. Sen kefilsin gel çıkar. Cuma haklı. Sen soktun sen çıkar. Hadi Allah'ını seversen koş. Vallahi çocuk kötü durumda. Bak sigortası da başlamadı. Yemin ederim ben ödemem ha. Ölürsem ölürse tazminatım. İsmail, İsmail iyi misin? <laughs> ne? Ya ne diyorsun anlamıyorum ki. Bak İsmail iyiysen ellerini şıplat. Tamam. Nefes alabiliyormusun peki? Ha? İsmail nefes alabiliyorsan iki elini birden şıplat. Teyze ne? Ne yapıyorsun sen? Adam can derdinde, sen göbek attırıyorsun. Ya anne, depremde falan böyle yapıyorlar, tamam mı? Adamı yalnız halde bırakalım da bayılsın ölsün mü ya? Bu olmasın! <laughs> Bu olmasın! Bu olmasın! Evres ol. ver be ya! ver be şefka, ya! Şefkat, Şefkat'ı arayana be ya! Gel, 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 geç. Merhaba komiserim. Geçmiş olsun. Gel Şefkat abi, gel. Geçmiş. Dur bakın. İsmail! Ben geldim kardeşim. Şevkat. Dur dur sabit dur. Kafanı oynatma. Şimdi seni çekeceğim. Tamam mı? Dur. Yok bunun o ya. Kafası sıkışmış. Hadi ya. Yapma. Evet. Eh. Yapma sen yapma. Dur bakayım dur. Dur şuradan <laughs> destekle abanacağım dur. Canı acıyor bunun. Tamam. Doğru yıkmak lazım be ya. Ne? Merak etmeyin sizden para ama. Ah bu. Yok yok tamam tamam ah, bir durun durun. O, o şekilde olmaz. Ben halledeceğim. İki dakika verin bana. İki dakikayı hallediyor. Bekleyin. Ben çünkü... Gel be oğlum gel. Be. Ay yapma! Ya. Yok, ya. yok, yok. Ay, yok, ya. yok şey be ya. Yok iyiyim ben. Bana bir şey olmaz. Bu çocuk ölecek be ya. Ölçek sigortasını bile mi yaptırmadım ben, ne yapacağımı hiç kesecek benim dükkanımı mı ölecekler be ya. Allah belanı versin seni be! Allah belanı versin önce! Şey. Hayırdır Sevkat? Aksiyon! Kazım! Kazım! Lan Arşimet! Ne var Şevkat Kazım Kazım ya? Ne var ya? Ha oğlum İsmail'in kafası bacağa sıkışmış da. Şu sabunu keseyi falan kap da gel hadi. Ha e, ha. Ondan kese, sonra bekle kese, içeride köpük müşteri. Lan dur! Köpüklü müşterim var hemen geliyorum. Lan oğlum acele diyorum hadi lan. Tamam geliyorum ya bak. Kesin yap Mesaiden alıyorsun bak İş kıyafetimle gelirim Şevkat. zaten aranıyorsun cıplak gezmeye. Gel ha, hadi gel çabuk. Kesin Ne vurup duruyorsun ben? Geldim. Var mı da yardım edecek bir şey? Yok la sağ ol. Oğlum ama masayı getirsene ya, ya da neydi? Acı tutmuyor o masayı. Oğlum granny spit getiriyorsun, golden getiriyorsun. Vallahi ben bunları yemiyorum ya. Yok ya, yo, bir tane al oğlum ya. Oğlum ben yok, yelden başka ağzıma sürüyorum. Bunlar yaramaz ya. Ne var Çavkal? Ne var Çavkal? Geldik. Hah, gel. Hadi koş, koş, koş. Kolay gelsin. Dikkat edin lan. Koparmayın İsmail'in kelleyi. <laughs> Vallahi yeminimi bozacağım, yoksa ölecek bu kızancaz be. kaç bakarım kız vardan. Ne yapıyorsun onları? Ne yapacaksın? Bu sivri uçlarıyla böyle yanından kıyın kıyın açacağım diliyi büyüteceğim, öyle çıkaracağım. Merak etme zarar olmaz. Ya elcisine boynuna başına gelsin ne olacak. Mukadderat artık Allah affetsin. <laughs> Hazır bismillah. açdın mı ya? Seni. Durun durun gel gel. Ne işin var senin bu kılıkta burada? Bekar kız var evde. Teessüf ederim. Ya yani ben mesai saatindeyim. Bu da benim iş kıyafetim. Allah Allah. Ya dalgıçlar paletle şunlar gelle mi geziyor? Ben olsam gezerim. Niye getirdin? Al götür bunu çabuk. Ya yenge yok. Ah, hani şu e, kopukla, sabunla falan. Onu öyle güzelce kopuklayıp oradan... ...te kaydırma yöntemiyle çıkar diye ben şey yaptım. Hadi sen yap. Öyle çıkmaz be ya. İnce uçlu var. Alacağım ben. Rahat ol. Cuma üstü öyle olmaz. İn bakayım sen. Sıcak su var mı ya? Bir... Hadi kızım. Sana zahmet. Tamam, tamam. Ben hemen getiriyorum. Hadi Sıcak ya. suyu ne yapacaksın? Doğumu yapıyor mu burada ya? Kafası pişti. Ne yapacaksın? Bir bileyim ama ya. Aman. Fena sıkışmış bu ya. Allah Allah. Nasıl sıkıştı? Ne bileyim oğlum ben fizik yüksek mühendisi miyim? Bak işte. <laughs> geldi, su geldi. Hah, sağ ol kızım. Vallahi sağ ol işte bununla. Şimdi halledersin. Oh. Hamama beklerim hepinizi. Vallahi Osmanlı masajı. Kleopatra masajı. Tay. Bütün masajların hepsini yapar. Ya şunu şuradan çıkar yeter Allah aşkına. Ee, Bacak, Şöyle şunu şuraya bir döşeyelim. Şöyle alalım biraz daha. Şöyle ısmarla. Tamam. Şimdi bir çekelim. Yok. Bir dakika. Bekle bakalım. Sıkı dur İsmail. Dik yap kafanı dik 90 derece. Kıpırdama Amma sıkışmış bu ha. Hadi. Hadi bakalım. Tamam. Tamam yumuyoruz gözlerini, bakmıyoruz. Tamam, kapat. Ya usta tellak sirkik ben var ya. Cimri kes lan. Kız şunu almama götür, yıka getir hadi. Fırla. İsmail, İsmail? Tamam. İsmail, iyi misin İsmail? Fırla. Tamam, elif yorulur. İyi değil mi? Tamam, İsmail, iyi misin İsmail? Kusura bakmayın. Esep bununla geçmiş olsun. Bitti Ay. gitti. Ah geçmiş olsun. Ah, Allah daha bir kaza verememsin. Ah, çok, çok geçmiş olsun. Bizim evine geldin Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.